Merhaba arkadaşlar, bugün size sizlere ekran videosu almayı öğreteceğim. Arkadaşlar, Mobizen diye bir uygulama var. Onu yüklediğinizde ekran görüntüsü alabil ekran videosu alabilirsiniz. Şey Samsung'da galiba şey burada Samsung yazan bir şey var. Onu yüklediğinizde çalışıyor. Ama son yani Sony kullananlar için direkt Mobizen ekran kaydediciyi yüklemeniz yeterli. Ondan sonra aç diyorsunuz. Ve karşınıza böyle bir şey çıkıyor ve o size ne yapmanız gerektiğini zaten anlatıyor. Tutanakta ses, tutanak ses yani sesi açmak kapamak, yani kendi sesinizi açıp kapayabiliyor, ayar yapabiliyorsunuz. Video ayarları, sonra ön kamera, yani kendinizi çekebilirsiniz. Yani yayın yapmak için siz bilirsiniz tabii. Filigran, geri, geriye sayım da e, videoya başlamadan önce olan saniye. Kayıt süresi de yani kayıt süresinin nerede gösterileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani başka bir şey yok yani. Yüklediğinizde direkt yayına başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Mobizen'de can, canlı şey video yayını çekmeyi öğrendik. Hoşça kalın.